Başlıyorum.
Kuraklığa dayanıklı, yerli ve milli yirmi bir çeşit arpa ve buğdayımızın tanıtımını yapacağız bugün. Biz bu alanı çok az olanaklarla ve kuru şartlarda ektik. Biliyorum siz daha iyisini yapıyor ve yapacaksınız da. Tek gayemiz ilçe tarım olarak yapılmayanı yapıp denenmeyeni denemek. Sizlere önder olup veriminizi artırabilmek, yeniliklere açılan kapınız olmak ve her şeyden önemlisi bu süreçte her zaman yanınızda olmak. Her proje hikayesiyle doğarmış. Kısaca sizlere ilk kıvılcımı anlatmak istiyorum. Bölgemiz şiddetli bir kuraklığın etkisinde ve biz Tarım Müdürlüğü olarak kuraklıkla mücadele için çiftçilerimizle önder olmalıyız. Bu amaçla ilçe müdürlüğümüz her sene birçok projenin altına imza atmakta. Geçen yıl bu zamanlar Bahri Dağdaş Uluslararası Araştırma Enstitüsü'nün düzenlediği tarla gününe katıldık. Yerli, yeni, kuraklığa dayanıklı çeşitlerin ilçemizde de üretilmesi için harekete geçtik. Tarımın kalbi bu bölgede atıyor ve üreticilerimizin sahada üretimini görmeden hiçbir şeye inandıramıyoruz. Bu nedenle proje kapsamında il müdürümüz Bülent Saklav'ın izni ve desteğiyle önce bu parselin kullanım hakkını aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi kullanılmayan tarım arazilerinin etkin kullanımını bu projeyle gerçekleştirdik. Bakanlığımızın yenilik yayın projeleri kapsamında Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü işbirliği içinde yürüttüğümüz projemizin başından itibaren hiçbir desteğini esirgemeyen ve beni bugüne yüreklendiren enstitümüzün kıymetli müdürü Fatih Özdemir'e ve değerli ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. İlçe tarım olarak ekimden hasata kadar yapılan işler için hiçbir ekipmanımız yoktu.
Bu devrede bize inanan, bu tarlada bugün olmamız için bana desteğini hiç esirgemeyen, tüm düşüncelerimizi gerçeğe dönüştürmemizi sağlayan, ilçeye değer katmak için emek sarf eden, her telefon açtığımda ekipman gönderen Sultanhanı Belediyesi'ne canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Aksaray Ziraat Odası, tarla günümüzün asıl sahipleri olan Sultanhanı halkına çok teşekkür ediyorum.
Sultanhanı Kaymakamlığımızın desteği, Tarım İl Müdürlüğümüzün desteği ile organize edilen ilçe müdürümüzün gayretleriyle bugüne gelen tarla gününe hoş geldiniz diyorum. Tabii aslında bu tabloyu görmek çok güzel. Hani Sultanhanı'nın gücünü, Sultanhanı'nın birliğini, Aksaray'ın desteğini görüyoruz. Buradaki üreticilerimiz, buradaki teknik elemanlar, buradaki siz kıymetli çiftçilerimiz. Aslında her şey sizin için yapıldı. Merve Hanım'ın da biraz önce bahsettiği gibi bu işin bir hikayesi var ve bugüne gelindi. Gerçekten çok zor şartlarla yapıldığını ben biliyorum. Ama burada şunu görüyorum. Merve Hanım da bir sürü isim zikretti. Ben de hepsine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu işlerin arka planı çok kolay olmuyor. Evet, burada bir tarla ekili, buğdaylar var, arpalar var, bir şeyler var. Geldik, çok güzel bir ortam hazırlanmış. Belki bir saat sonra burayı terk edeceğiz. Ama inanın buranın arkasında altı yedi aylık bir emek var. Şimdi dolayısıyla ben Sultanhanı'nda bu gücü oluşturan, bu güce destek veren Aksaraylı, Sultanhanılı kim varsa çok kıymetli başkanlarımıza, çok kıymetli S T K'larımıza, Tarım İl Müdürümüze, kaymakamımıza, burada ismini sayamadığım herkese tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi biz niye buradayız? Yani iklim değişikliği, kuraklık, gıda güvenliği dediğimiz terimler hayatımızı dolduruyor. Her gün yeni bir şeyler duyuyoruz veya öncekini tekrar ediyoruz. Son on yılda üç kere şiddetli kuraklık yaşadık arkadaşlar. Gerçekten eğer şimdi bu krizlerden bir şekilde sağ çıkmamız lazım. Yani bizim ülkemizin kuraklıktan etkilenen üç nokta iki milyon hektar buğday arazisi var. Biz Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü olarak TAGEM'e bağlı, bakanlığımızın TAGEM'e bağlı Ar-Ge birimiyiz. Asıl amacımız, görevimiz ıslah ve genetik yollarını kullanarak hastalıklara dayanıklı, kuraklığa dayanıklı, iklim değişikliğinin getirdiği zor koşulları tolere edebilen ve burada da olan sanayicilerimizin istediği özellikleri barındıran çeşitleri geliştirmek. Yani öyle bir şey yapmamız lazım ki elimizdeki on binlerce buğday adayı içerisinden en doğrusunu sizlere sunmamız lazım. Koşullarımız ne? Biraz önce dedik. Kuraklık bizi etkiliyor. Çok şiddetli vuruyor. Peki o zaman ne yapmamız lazım? Bizim size sunduğumuz çeşitler öncelikle kuraklığa dayanıklı olmalı. Buradaki çeşitlerin yarısı kuraklığa dayanıklı. Bunlar son altı yıl içinde tescil ettirilmiş kuraklığa dayanıklı çeşitler. Arkadaşlarım çok detaylı tanıtacak ama ben şöyle soldan Bozkır ve Taner hemen gördüğünüz ve Selçuklu.
Bu üçü şu anda Türkiye genelinde ekilmeye başlandı. Çok kısa bir bilgi vereceğim. Özellikle Taner, bir ekonomik analiz de yapacağım arkadaşlar. Önceki mevcut kuraklığa dayanıklı olduğu bilinen çeşitlere göre yüzde on beş verim artışı, yüzde iki yüz elli kalite artışı sağladı Türkiye genelinde. Bu bize neyi sağlayacak? Çok kısa hemen bir hesap yapıyoruz. üç nokta iki milyon hektar kuraklıktan etkilenen buğday alanı var dedik. O eski çeşitleri çıkarıp yerine bu çeşitleri ektiğimiz zaman dört yıl önceydi yanılmıyorsam biz bu hesabı yaptığımızda bir milyar dolar üreticimizin cebine fazladan bir para girmiş olacak Allah nasip ederse. Yani yüzde on beş verim artışı, yüzde iki yüz elli kalite artışıyla bunu yakalamış olacağız. Dolayısıyla bu çeşitler biz buraya getirdik, ektik ama şöyle de bir şanssızlığımız var. Ona da değinmek istiyorum. Bu arazi dört beş yıldır kullanılmayan bir araziymiş. Biraz ekim öncesi, biraz hazırlık aşamasında sıkıntılar oldu. Biraz da bakımıyla ilgili sıkıntılar oldu. Yani sizden istirhamım şu. Değerli çiftçilerim, kıymetli üreticilerim. Biz biliyoruz ki siz daha iyisini yapıyorsunuz. Daha ideal sulama yapıyorsunuz. Daha ideal gübreleme yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu buğdayları, arpaları değerlendirirken ben bunu alsam şöyle yaparım diye düşünün. Yani bunun iki katı başak elde edebilirsiniz. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu nereden biliyoruz? Bu çeşitlerden mesela Taner şu anda üç yıldır Türkiye genelinde ekiliyor. Yozgat'tan biliyorum, Çorum'dan biliyorum, Amasya'dan biliyorum, Ankara'dan biliyorum, Eskişehir'den, Konya'dan, Kütahya'dan biliyorum. Dolayısıyla bu çeşitler biz buraya sunduk. Bundan sonrası sizlerde. Biz bu çeşitleri önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum.
Aksaray'ımız bilindiği üzere Türkiye'de tarımsal üretimde geçen sene üçüncü sırada bitirmiş bir il. Yaklaşık on tane ürünü bitkisel üretimde ilk onda yer alan ve ülke ekonomisine her yıl on milyar T L'nin üzerinde katkı sağlayan bir il. Görüldüğü üzere hem kendisini hem de ülkesini besleyen önemli bir tarım hayvancılık şehri. Bugün burada da yirmi bir tane arpa buğday çeşidimizin, bunun yarısı da kuraklığa dayanıklı. Bahri Dağdaş Uluslararası Araştırma Enstitümüzün geliştirdiği çeşitler bunlar. Biz bunların ekimini burada gerçekleştirdik ki çiftçilerimiz bunları denesinler, yetiştirsinler ve yerli ve milli yeni çeşitlerimizi denesinler. Burada bir noktaya da değinmek istiyorum. Biz geçen sene üçüncü bitirdik ama tamamen yüzde doksan beş yerli tohum kullandık. Sizden de isteğimiz, buraya gelen çiftçilerimizin, Aksaray çiftçilerinden istediğimiz yerli, yeni ve milli tohumlarımızı kullanmanızı istiyoruz, talep ediyoruz. İnşallah bizim bir hedefimiz var. Bakanlık olarak, valilik olarak çiftçilerimizi doğduğu yerde doyurmak. Bununla alakalı da bütün projelerimizi, çalışmalarımızı bu kapsamda yapıyoruz. İnşallah bunu da başararak Aksaray'ımızı Türkiye'de önemli bir tarım hayvancılık şehri yapmayı, marka bir şehir yapmayı hedefliyoruz.
Böyle bir güzel organizasyon yapan İlçe Tarım Müdürümüz Merve Hanım'a teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi bölgemiz kurak bir bölge. Tuz Gölü Havzası'nda olduğu için en az yağmurun düştüğü yer.
Ama maalesef burada üzülerek söyleyeyim, pancardır, yoncadır, çok daha eki, ekim yapılıyor. Biliyorsunuz Osmanlı'nın Eskil olsun, Sultanhanı olsun arpa buğday ambarı. Ben göreve geldiğim ilk günden bu yana her zaman şunu söylüyorum. Daha az suyla ne üretiriz? E, arpadır, buğdaydır, başka ürünler, yani daha az su tüketerek e, neler yapabiliriz? Onların peşinde olmalıyız. Yani böyle yerli ve milli sanırım hocam değil, değil mi? Yerli ve milli yaklaşık yirmi bir e, çeşit ürünümüz. İnşallah ülkemize, ilimize, ilçemize hayırlı olur. Bütün emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
iki yüz altmış üç. Teşekkür ederiz başkanım. iki yüz on dört numara.
İl Sağlık Müdürümüz Abdullah Güleç'e çıktı.
iki yüz on dört numara geliyor müdürüm. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç başkanım? seksen üç numara. on altı. on altı numara. üç yüz yirmi yedi numara. yüz yetmiş numara.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.